Ve ergenliğe girdi, bakalım neler hissediyor. Evet.
Tabii mutluyuz. Ama şu anda tabii bir sorgulama var. Neydim, ne oldum, ne olacağım? Biraz kafam karışık ama genel olarak iyi hissediyorum.
Bu süreçte seni neler zorladı?
Öncelikle rakibimizin, yani babamın tacizleri, sürekli çık artık, hadi burası hamam mı, su faturası şeklinde uyarıları, ki o haldeyken su faturasını düşünmek güzel olmuyor. Bunlardan sıyrılarak olaya odaklanmak bizi zorladı. Bunun dışında aklımıza istemediğimiz kişilerin gelmesi keza bizi zorladı. Fakat sonuç odaklıydık, hedefe yürüdük ve başarılı olduk.
Peki hedeflerin nelerdir?
Her ne kadar ailem abimden tecrübeli olsa da ben tabii bu 45 dakikalık duş süresini 15'lere, 20'lere çekerek minimize etmeye çalışacağım. Laptopu duşa daha mantıklı bahanelerle götüreceğim. Zira bugün anneme bilimsel makale okuyacağım dediğimde bana attığı bakışı görmeniz lazım. Onları da çok fazla aptal yerine koymak istemiyorum tabii. Daha sonrasında bu etkinliği sadece duşta değil odamda da sergileyerek sudan tasarrufu sağlayacağım. Ve daha sonrasında dışarı çıkıp sosyalleşerek günde 5-6 periyot olan bu etkinliği 2'ye 1'e düşürerek daha insancıl bir hale getirmeye çalışacağım. Aileme yardımcı olacağım tabii ki öncelikle.
Hay maşallah.
Hay maşallah.